Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Polygon 6D videosuyla beraberiz. Biliyorsunuz bu videoyla alakalı en son bir video yapmıştım. Ve yapmış olduğumuz videoda da sizlere güzel bir şekilde tanıtmıştım uygulamayı. Yaptığımızdan beri yine güzel yatırımlar aldı sistem. Çok güzel yatırımlar aldı. Bizler tarafından çok beğenilmedi ama ben size bunu illa bir çekmek istedim tekrardan. Çünkü gerçekten sistemden güzel bir para kazanacağız. Bundan eminim ki zaten şu zamana kadar stake yapmış arkadaşların hepsi güzel paralar kazandı. 15 günlük stake'ten %15'e kadar gelir alıyorsunuz ve gerçekten sistem şu anda 1,5 ayını doldurmak üzere. Güzel bir şekilde sistem ödemelerini yapıyor. Ben burada bir günlük bir stake yapacağım sizlere göstermek amaçlı. 43 matic yaptım. 43 matic'i buraya yatıracağım. Bakın burada yatırım adresi verdim. Minimum yatırım 1 matic. Burada hemen adresi verdi. Adresi kopyaladım dostlar. Hemen MetaMask kısmına geldim. Burada bakın. Girdim. Matic kısmına basıyorum. Gönder kısmına basıyorum dostlar. Ardından buraya yazdım. Sonraki diyeceğim ama sonraki demeden önce tabi buraya tutar yazmamız gerekiyor. Burada hemen yatıracağız. 43 matic dostlar. 43 matic yazdım. Bakın burada zaten çok düşük bir meblağda fee ücreti alıyor. Bekliyoruz. Bakın burada bizlere 43 matic yollayacağımızdan bahsediyor. Estimated fee de 0.3063 matic. Onayla kısmına basıyoruz dostlar. Ve şu anda gönderimi sağlıyoruz. Burada yatırım adresine gönderim yapıyoruz şu anda. Biraz bekletiyor tabii dostlar. Ardından gönderimi sağlıyor. MetaMask bu konuda aslında hızlı baktığınız zaman. Hani 1-2 saniye sonra direkt ödemeyi yapmış oluyor. Tabii şu an birazcık bekletti. Neden hani bekletti anlamadım. Evet, şu anda görmüş olduğunuz üzere yatırımı gerçekleştirdik. Burada verdiği yatırım adresine 43 matic yatırmış olduk. Şimdi birazcık bekleyeceğiz ve sonrasında zaten staking orders kısmına da düşecektir dostlar. Evet, burada staking olarak gözüküyor. Expiration date 23 saat 59 dakika olarak gözüküyor. 43 matiğimiz 43.21 matic olacak ve 24 saat sonra direkt hesabımıza otomatik bir şekilde yansıyacak dostlar, herhangi bir sıkıntı olmadan. Burada order ID'mize kadar her şey gözüküyor. İşte ne zaman oluşturduğumuz saatine, saniyesine kadar hepsi gözüküyor. Şimdi ben burada videoyu durduracağım. Yarın olduğu zaman bu şekilde ödemeyi almış olacağız. Zaten videoyu birazdan göreceksiniz devamını. Ben şimdi videoyu durduruyorum. 24 saat sonra kendime göre ödemeyi almış olacağım. Tabii video şu an devam ediyor. Birazdan göreceksiniz ödeme kanıtını. Arkadaşlar ikinci günden selamlar. Siz şu an videonun devamında görüyorsunuz. Ama görmüş olduğunuz üzere şu anda 23 saniye kaldı. Şu anda bu süre bittikten sonra bizlerin otomatik olarak MetaMask hesabına şu anda bu bakiye aktarılacak. 43 yatırdık, bize 43.21 matic gönderecek. Otomatik olarak hesabımıza geçiyor dostlar. Yani herhangi bir yerden çekim işlemi vesaire yapmamıza gerek kalmıyor. Evet, şu anda bitiyor. Tarih bitti ve burada expiration date olarak gözüktü. Şöyle sayfamızı yenilediğimiz zaman statüse bir bakalım. Evet, status completed olarak gözüktü dostlar. Hemen şimdi bir Matic hesabımızı açalım. Bakalım bizlere ödeme gelmiş mi? Gözleri önünde zaten sizin burada bitti tamamen.
Evet, görmüş olduğunuz üzere otomatik bir şekilde hesabımıza ulaştı dostlar. 43.24 Matic şu anda hesabımızda gözüküyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Polygon 6D sistemi yatırımlarımızla bize otomatik bir şekilde sisteme giriş yaptığımız cüzdan adresimize tanımlıyor dostlar ve bu şekilde anında herhangi bir gecikme olmadan, ne bileyim bir 5-10 dakikadır falan değil. Burada complete döndüğü anda statüs bizim hesabımıza direkt otomatik olarak ne kadar profitimiz varsa onun gönderimi yapılıyor. 43.215 herhangi bir burada kesinti daha yapılmadan tüm her şeyi göndermişler. Herhangi bir sıkıntı yok. Sistem ödemelerini yapıyor dostlar. Dediğim gibi burada 3 tane paket var. 1 günlük var, 7 günlük ve 15 günlük. 7 günlükte %5 karınız, 15 günlükte %15, 1 günlükte 0,5 karınız oluyor. Uygulama bu şekilde. Invitation Rewards kısmına geldiğiniz zaman burada kendi takım ödüllerinizi görüntüleyebilirsiniz. Almış olduğunuz sistem içerisinden. Polygon 6D kısmına bastığınız zaman da direkt ana sayfayı sizlere atıyor dostlar. Polygon 6D ile alakalı burada bilgileri görebilirsiniz. Matic token ile alakalı yine bilgiler mevcut. Burada yine kendileriyle alakalı verdikleri bilgiler var. Hangi level'larda ne kadarlık bir kazancı elde ettiğinizden vesaire bahsediyor. Yine sistemdeki projelerle alakalı bilgiler mevcut. Burada solution'ları da var. Onun dışında yine buradan sistemle iletişime geçebileceğiniz kısımlarda mevcut. Uygulama bu şekilde. Açıklama kısmından sizler de ulaşım sağlayabilirsiniz. Telegram grupları vesaire zaten var dostlar. Telegram gruplarına da gidip oradan da kontrollerinizi yapabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum. Bu videoda dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür uygulamalarda veya projelerde para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü size her videoda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde her zaman riskler mevcuttur. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.